Bizim halimizi görmüyor. Hastayız. Hiçbir yere gidemeyiz. Bu yol kapanmaz. Bu yol hasta yoludur. Bu yol herkesin yoludur. Gelen giden restoran hiçbirisi kapatmadı. Bu adam gelmiş, ikide bir yolu kapatacağım. Ama çevirdi yolun üstüne, yolu kapattırdı. Bir de arkadan bir kar. O da şey oldu, o kar da hep buz oldu. Buzdan sonra her gelen vatandaş kayıp düşerdi, topukları kırılırdı, hep yerdedirler. Böyle hükümet mi olur, vatandaşa hayırlı olmaz. Ha. Açın. Olmaz bir şeydir. Ya ben içeriden geldim dışarı, yolun üstünden geldim, baktım yol kapalı. Yol kapalı yapacağım, baktım arkamdan Sinop tarafından bir taksi arkamdan geldi. Geldi yanıma, dedi, "Amici, selam aleyküm" dedim, "Aleyküm selam." Dedi, "Hani fakültenin yolu?" Dedim, "Fakültenin yolu budur. Sayın rektör kapatılmış." Niye? O adam akşamdan beri şehirden hasta getirmiş, fakülteye gidecek. E şimdi kapının önüne gelmiş, kapı da kapalı. Ne olacak? O hasta <coughs> zaten sahipleri hep ağlıyordular içeride. Ha. Ondan sonra ne yapacak? Adam yerinde buz gibi oldu. Dedi, "Ne yapacağım?" dedi. Dedim, "Valla ancak 30 kilometre arkaya döneceksin. Tepeköy'ünden oradan fakülteye ineceksin. Bu hal mi olur? Bu böyle devlet mi olur?"
Bizim yolumuzu kapatmışlar. Bu yolumuzu açmak istiyoruz. Mağduruz. Ben düşmüşüm, bak ambulans bile gelmiyor, hastaneye götürmüyor beni. Ne hakları vardı bizi bu şeye yaptılar, bu yolumuzu kapattılar. 33 köy bu yolun üzerindedir. Allah hakkımızı bırakmasın onlara. Hangi hakla bizim yolumuzu kapattılar? Hangi şeyle bizim yolumuzu kapattılar? Rektör burada olsaydı acaba bu yolu kapatır mıydı? Allah hakkımızı bırakmasın o rektöre, o kapattığı yollarımıza. Ne istiyorlar bizden? Biz mağduruz, biz köylüyüz, biz yayan gidip geliyoruz, arabamız yok, şeyimiz yok, o yolu da kaldırdılar. Ne hakla kaldırdılar o yolu? Madem yolu kapattılar, niye yayan yolu şey ettiler, kaldırdılar? Ne hakla? İnsanlık öldü mü? Ne istiyorlar bizden? Sürekli bizim yolumuzu kapatıyorlar. Ne hakla kapatıyorlar?
Bu fakülte yolunu kapatmışsan.
Mazarlık yolu kapatmışsa Allah sizin hakkınızı onlarda alsın. Ha, şu. Ev besi biçerdi. Ama bu kedileri düşün ha. Siz milleti düşünmüyorsunuz. Bu kedileri düşün. Allah'tan korkun. Peygamberden korkun ya. Vallahi ayıptır. Billahi ayıptır ya. Ya nerede baksan, nerede baksan 55 sene evvel, 500 sene evvel bu mezarlıklar yapılmıştır. 53 senedir fakülte buraya yerleşmiştir. Hiçbir rektör gelip böyle yapmadı ya. Hiç kimse de ses seda çıkmıyor. Ne il başkanı, ne ilçe başkanı. Topu ne atıyorlar? Köylere atıyorlar. Siz ilk etapta kendinizi kontrol edin. Topu köylere atmayın. Değerli büyük atamız ne demiş? Köylü şehrin efendisidir. O kelime de yerindedir yani. Kimse bunu itiraz edemez yani. Söz verdi, erkek sözü verdi, ben kazı yapmam. Hacı abi sen onları dağıt. Yarın gel, çay içmeye gel. 10 tane muhtarı onun ayağına götürün. Beyefendi, genel sekreter Mustafa. Adam ne telefona cevap verdi, ne de yerinde oturdu. Bir de gece yarısı kazıya başladı. Sabah geldik, her tarafı kaldı. Ya yazıktır, milli bir servettir ya. Şu anda 100 toruna olsa o yolu yapamazsın. Allah var, peygamber var ya. Ya tamam sen yolu kapattın. Sen niye o kazı yapıyorsun? Niye o yolu kazıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Milletten ne istiyorsun? Hastalarımız da Batman'da, Şırnak'ta, Bismil'de, Ambar'da, çevre köylerinde geliyor ya. İnsanlarımız da duruluyor ya. Bunun ubali, bunun günahı kim bu yetki vermişse onların boynunda. Benim diyeceğim bu kadar. İsim de Hacı Ergin Bayram. Kim beni eleştirirse ben eleştiriye hazırım. Ah, abula, bu kedileri düşün. Allah var, peygamber var. Kaç gündür açtılar ha. Üç tanesi de öldü. Altı tane kedimdi. Üç tanesi de öldü. Ziyarettedirler. Bunlar da mazarlıktadırlar. Sana şey yapsın. Ben sana yalvarıyorum. Allah'tan ben şey diyorum, siz de yardımcı olun bize.